Evet, Şenay Hanım evinin önüne park edecek. İlk önce aynasını park edeceği alandan sonraki arabanın farına getiriyor. Sonra aracın arkasını park edeceği tarafa çevirebilmek için direksiyonun tamamını park edeceği alanın tersine doğru kırıyor. Daha sonra aynasından farına geldiği adamı görene kadar ilerleyecek. Evet. Ondan sonra da gireceği yöne doğru tekerleklerini tam sola yani kıracak. Çünkü arkasını da sola doğru vermek istiyor. Sonra harekete başlıyor. Arabam daha yakın olmasın dediği anda tekerleklerini düzleyecek. Evet. Paralel olana kadar aynı şekilde gelmeye devam ediyor. Evet. Paralel olunca da tekerleklerini düzelterek gel. Evet, paralelliğinden emin olmaya çalışıyoruz. <laughs> Bence süper. Bence süper oldu.